Herkese merhaba, ben Halil Cem. Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber temelden dikte çalışması yapacağız. Ama bugün aslında deneme sınavı yapacağız. Çünkü belli tonları sizlerle gördük. Do majör, işte onun ilgili minörü la minör, sol majör, onun ilgili minörü mi minör gibi tonları gördük. Bugün kendinizi denemenizi istiyorum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne olduğunu, hangi ton olduğunu söylemeyeceğim. Normal sınav yapar gibi La sesini vereceğim. Başlangıç sesimizi vereceğim. Ve sonra 8 ölçüyü çalacağım. Sonra o 8 ölçüyü 2 ölçü 2 ölçü bölerek çalacağım. Aynı şekilde ikinci dikte için de iki tane dikte soracağım. Sonra siz de diyeceksiniz ki birinci dikte şudur, ikinci dikte budur. Tonların hepsini zaten yazacaksınız. Sonra cevapları da zaten ekranda görüyor olacaksınız. Eğer nasıl dikte yazmanız gerektiğini bilmiyorsanız, daha önceki dersleri kaçırmışsanız, ilk defa buna denk geliyorsanız yukarı kartlara bırakıyorum. Oradan temelden dikte çalışmalarını birinci dersten itibaren ulaşabilirsiniz ve o şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ilk diktemizle başlayacağım. İki dikte de 2 dörtlük 8 ölçüden oluşuyor. Bunu baştan söylemiş olayım. Tonlarını da siz bulacaksınız. Eğer bir arızası varsa örnek veriyorum mi minördür. Mi minör hangi değiştiriciyi alıyordu? Fa diyez. Onu oraya donanımın başına yazacaksınız. Bu arada hangi tonlar hangi değiştiricileri alıyor bunları bilmiyorsanız onu da kartlara bırakıyorum yukarıya. Oradan onlara da ulaşabilirsiniz. İlk diktemizle başlıyorum. 8 ölçünün tamamını çalacağım. 2 ölçü 2 ölçü bölerek başlayacağım. Buna başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi ilk diktemizle başlıyorum. Bu la. Başlangıç sesim bu. Bir daha veriyorum. Bu la. Bu başlangıç sesim. Şimdi 8 ölçünün tamamını çalıyorum size. 8 ölçünün tamamı bu şekildeydi. Notlarınızı almışsınızdır. Şimdi ilk iki ölçüyü çalıyorum. Tekrar bu la. Bu da başlangıç sesim. İlk iki ölçüyü çalıyorum.
1-2'yi tekrar çalıyorum. 1-2'yi çalıp 3-4'e geçiyorum. 3-4'ü tek başına çalıyorum. 3-4'ü tekrar tek başına çalıyorum. Şimdi 3-4'ü çalıp 5-6'ya geçiyorum. 5-6'yı tek başına çalıyorum. 5-6'yı yine tek başına çalıyorum. 5-6'yı çalıp 7-8'e geçiyorum.
7-8'i tek başına çalıyorum. 7-8'i yine tek başına çalıyorum. Şimdi 8 ölçünün tamamını çalıyorum. Bu la'ydı. Bu da başlangıç sesimdi. Şimdi tamamını çalıyorum. Evet, ilk diktemizin 8 ölçüsü bu kadardı. Videonun sonunda zaten cevapları göreceksiniz. Şimdi vermeyeceğim. Çünkü diğeriyle eşleştirmeye çalışmayın diye, kafanızda en azından birini elemeyin, kopya olmasın diye. Şimdi ilk dikteyi söylemeyeceğim. Çünkü bunu söylersem diyeceksiniz ki aa demek ki bu değilmiş deyip eleme yapabileceksiniz. Onun için size iyilik değil kötülük yapmış olacağım eğer verirsem. Videonun sonunda vereceğim. Şimdi ikinci diktemize geçiyoruz. İkinci diktemize geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu tarz içeriklerin devamı gelmeye devam edecek. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. İşinize yarayacak videolar olabilir çünkü bunlar gözünüzden kaçabilir. Bir de bana destek olmuş olacaksınız. Çünkü ben siz abone oldukça, videolarımı beğendikçe, güzel yorumlar attıkça ha diyorum ki doğru şeyler yapıyorum ve desteğinizi hissediyorum. Daha şevkle videolar çekiyorum. Onun için kanalıma abone değilseniz, bu videolar işinize yarıyorsa kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Eğer videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basarsanız daha da mutlu olurum. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ikinci diktemize geçiyoruz. İkinci diktemizde yine ilkinde olduğu gibi 8 ölçünün tamamını çalacağım. Daha sonra 2 ölçü 2 ölçü bölerek çalacağım. Bu la sesimiz. Başlangıç sesimiz bu. Tekrar veriyorum. Bu la. Bu da başlangıç sesi. Şimdi 8 ölçünün tamamını çalıyorum.
8 ölçünün tamamı bu şekildeydi. Bir tık zor sordum ama gözünüz korkmasın. 2 ölçü 2 ölçü bölerek çaldığımda daha kolay yapacaksınız. Şimdi ilk iki ölçüyü çalıyorum. Bu la, bu da başlangıç sesimdi. İlk iki ölçüyü çalıyorum şimdi. İlk iki ölçüyü bir daha çalıyorum. 1-2'yi çalıp 3-4'e geçiyorum. 3-4'ü tek başına çalıyorum. 3-4'ü tekrar tek başına çalıyorum. 3-4'ü çalıp 5-6'ya geçiyorum. 5-6'yı tek başına çalıyorum.
5-6'yı yine tek başına çalıyorum. 5-6'yı çalıp 7-8'e geçiyorum. 7-8'i tek başına çalıyorum. 7-8'i son kez tek başına çalıyorum. Ve sonra tamamını çalacağım. Şimdi 8 ölçünün tamamını çalıyorum. Bu la'ydı. Bu da başlangıç sesiydi. Ve 8 ölçünün tamamını çalıyorum. Evet. Bu da 8 ölçünün tamamıydı. Şimdi cevapları göreceksiniz. İlkinde ekranda şimdi görüyorsunuz. İlk diktemiz do majördü. Do sesiyle başlıyor zaten. Bu la do'ydu. Do sesiyle başlıyordu. Do majör bir dikte olacaktı. Bakalım hanginiz ne kadar doğru yaptınız? İki diktenin hangi tonda olduğunu bulanlar lütfen yorumlara yazsın. Evet, ben buldum doğru. İlki do majördü. Bunu doğru buldum. Şimdi ikincisini söyleyeceğim. Onu da doğru buldum deyip lütfen yazın. İkinci diktemizde, şimdi onu ekranda görüyorsunuz. İkinci diktemizde sol majör tonunda olacaktı.
Donanımın başına fa diyez yazacaktınız. Çünkü parçanın içindeki, daha doğrusu diktenin içindeki bütün fa'lar diyezdi. Çünkü sol majör tonundaydı. İkisi de majör bir tondu. Biri do majör, biri sol majördü. Bakalım kimler ikisini doğru yaptı. 2'de 2 yapanlar yorumlara yazsın. 2'de 1 yapanlar yorumlara yazsın lütfen. 2'de 0 da yapsanız yazın. Deyin ki ben böyle tahmin etmiştim ama buymuş diye yazın. Yorumlarda bir göreyim kimler ne kadar doğru yapıyor, ne aşamadayız, nerelere geldik. Onları lütfen göreyim. Bir de ilk diktede kaç ölçü doğru yaptınız, ikinci diktede kaç ölçü yaptınız, doğru yaptınız. Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü oradan da ben de takip ediyorum kimler aslında ne kadar yapıyor. Onu da görmüş oluyorum. Onun için yazarsanız sevinirim. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Sınavlarınızda bu çalışmalarınız sizler için faydalı olur ve hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız. Videonun başında da söylemiştim. Kaçıran ya da saran arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Eğer bu tarz videolar işinize yarıyorsa, bunları beğeniyorsanız lütfen siz de bana destek amaçlı kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yeni videolar geldiğinde bildirim olarak size ulaşsın diye. Videolarımı beğeniyorsanız bir de alta beğen butonuna basmanız benim için yararlı olacaktır. Çünkü beni motive edecektir. Bunu da söylemiş olayım. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar.